Çocuklar, sizin için bir sürprizim var. Bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Biliyorum.
Nereye gidiyoruz?
Ben biliyorum valla.
Sen biliyor musun? Siz biliyor musunuz çocuklar? Hayır, hiç bilmiyoruz.
Top havuzuna gidiyoruz.
Poyraz. Evet, top havuzuna gidiyoruz bugün. Yaşasın değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Pepe, Leo, Koca Ayı, hazır mısınız?
Hadi herkesi alalım.
Hadi gidelim mi?
Yarış yapalım mı istersen?
Tabii ki yaparız şimdi. Hadi gidelim. Al bakalım.
En çok çocuğu almaz yarışı, tamam mı?
Tamam, hadi al bakalım arkadaşlarını Poyraz. Oo, Leo ile Mustafa da kapıya kadar gitmişler bile ya. Onlar çok heyecanlılar.
Ben kazandım bak.
Oo evet.
En çok çocuk bende.
Bütün arkadaşlarını sen aldın evet Poyraz. Ben sadece Pepe'yi alabildim. Hadi Pepe gidelim. Hadi Poyraz. Bakın nasıl top havuzu. Güzel miymiş, beğendiniz mi? Burada rengarenk toplar var. Evet, çok güzelmiş. Çok beğendim ben. Hemen bu top havuzunun içine girmek istiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlarımızı top havuzumuza yerleştirelim Poyraz. Oo, burada bir sürü toplar var ya. Toplardan bu çocuklar sığmıyorlar Poyraz. Eyvah. Düştü. Al bakalım. Mustafa'yı da böyle yerleştirelim. Koca ayı sen de gel. Hadi bakalım. Oo, bu top havuzu çok kalabalık oldu. Öyle değil mi Poyraz? Baksana, çocuklar sığmadılar içine. Çok kalabalık oldu. Hadi birazcık toplarla oynayalım. Poyraz, sana atıyorum bu topu. Yakala. Hop. Hop. Yakaladın. Süpersin Poyraz. Ay, kafama çarptı Poyraz top. Kafam acıdı ya. Yakalıyorum. Hoppa. Attım sana. Süper. Ama sen bu top havuzunun içine giremedin Poyraz. Burası senin için çok küçük. Biz bile zor sığdık içine. O zaman ben ne yapacağım biliyor musun? Bu rengarenk olan topu sana vereceğim. Sen oyna. Tamam mı? Evet. Biz de buradaki küçük toplarla oynayalım. Hadi bakalım. Hadi Pepe. Aa, Leo. Oo, bakalım. Oo, sığamadık ya. Ay, koca ayı topların arasında kaldı ya. Hadi koca ayıyı topların altında saklayalım. Hadi Poyraz, yardım et. Koca ayıyı topların içine saklayalım. Bak, ben dışarıdan saklayayım. Ben de birazcık büyük kaldım bu top havuzuna ya.
Evet, ben buradan yardım ederim size. Hadi bakalım, hadi koca ayıyı böyle saklayalım top havuzuna. Oo, gömüldüm ya, top havuzunun içinde kaldım. Topların arasında kaldım. Yardım edin. Ama çok eğlenceli. Bakalım. Aa, kapatamadık Poyraz. Koca ayı hala dışarıda kaldı. Birazcık daha top getirmelisin sanki. Ya da böyle üstüne birazcık daha top koyalım. Koca ayıyı kapatalım burada. Bakalım. Evet.
Bence bir tane daha
Oo, çok eğlenceli burası ya. Çok güzelmiş. Bir sürü toplar var burada, rengarenk. Oo, bakın gözükmüyor artık koca ayı. Evet, koca ayı yok oldu. Top havuzunun içinde kaldı. Hiç gözükmüyor. Çok komik. Koca ayı nasılsın? Eğlenceli mi orası? Evet, çok eğlenceli. Topların arasında kaldım. Burası rengarenk. Çok güzel. Evet, hadi artık çıkabilirsin koca ayı. Nefessiz kalacaksın sonra. Hadi çık. Hadi bakalım. Çıkartalım koca ayıyı buradan. Topları böyle alalım. Hop, yakala Poyraz. Yakala Poyraz. Çok güzelmiş ya bu toplar. Rengarenk. Hop. Koca ayı. İşte buradasın. Oo, hava aldım ya. Çok sıcak oldu topların arası ama çok eğlenceliydi. Hadi oynamaya devam edelim. Yakala Poyraz. Yakala. Hadi bakalım. Bunu da al. Oo, yakaladın. Sarı topu da yakala bakalım. Evet ya, burası çok eğlenceli.
Buna basarsanız 5-5'lik can geliyor.
Çok güzelmiş. Öyle mi? Tamam. Bir de şöyle dışarıya da bakmak istiyorum ben. Acaba dışarıda da neler varmış? Poyraz'ın topları da çok güzelmiş. Bir bakayım. Ay, çıkmaya çalışıyorum buradan ya.
Ben sana çıkartayım mı?
Ay, çıkamadım. Ah evet. Hadi bakalım. Burada birazcık da futbol oynayalım Poyraz'la ya. Oo, attım.
Bu topla oynayalım. Buna değerseniz 5-5'lik can geliyor.
Hadi bakalım. At Poyraz. Hop. Oo, gol oldu.
5-5'lik canın geldi. Benim de.
Süper oldu. Aa, Poyraz ne yaptın?
Gol.
Canım çok acıdı. Aha Poyraz. Basamıyorum ayağımın üstüne. Poyraz bacağım çok acıyor. Nasıl vurdun bana ya? Oo, ayakta duramıyorum. Aha.
Top geliyor yolda.
Aa, çok Acıyor ya, çok acıyor. Poyraz ne yaptın? Çok acıyor bacağım.
Doktor geliyor, yolda çok az kaldı.
Oo, getiriyor musun doktor malzemelerimizi Poyraz? Çabuk. Çabuk, koca ayının ayağı çok acıdı.
Evet.
Nasıl attın anneciğim o topu öyle?
Gel.
Çok güçlü attın, bacağı acıdı. Eyvah, koca ayı yaralandı. Hemen, hemen müdahale et Poyraz. Çabuk anneciğim. Hadi getir bakalım. İstersen önce şununla bir bacaklarına bakalım. Nasıl koca ayı? Hissediyor musun? Nasıl? Aa, çok canım acıyor Poyraz. Çok canım acıyor. Bacağım çok acıyor.
Hiç acıtmayacağım, iğne yapacağım.
İğne mi yapacaksın?
Hiç acıtmayacağım.
Tamam.
Yavaş.
Tamam, ağrı kesici iğne yap. Geçsin hemen ağrısı, tamam mı Poyraz? Oo Poyraz acıyor ya. Poyraz acıyor. Hala acıyor diyor anneciğim. Ne yapacağız biz bu koca ayıya ya?
Ben de gözlüğümü takayım.
Tak bakalım gözlüğünü. Bakalım. Gel şuradan bir tane de şurup alalım. Koca ayıya şurup da içirelim. Aç bakalım ağzını koca ayı.
Bu arabalar için ama bunu dışarı atalım, bu arabalar için.
Şurup veriyorum sana. Tamam. Ah, nasılsın, birazcık iyi misin koca ayı? Oh, hala daha çok ağrıyor. Çok kötü, bacağım acıyor ya. Of. Poyraz, bir tane daha iğne yap istersen anneciğim koca ayıya. Bak hala daha ağrıyormuş.
Tamam, bu sefer büyük iğne.
Tamam, bu sefer büyük iğne yap. Diğeri küçüktü. Etkilemedi herhalde koca ayıyı.
Büyük iğne geldi.
Oo, Poyraz acıdı ama bacağımın ağrısı da geçti. Oo, ben sana söyledim, acıttım bacağımı dedim Poyraz ama benim de hatam vardı.
Diş fırçası.
Evet.
Mikroplar gitsin.
Ha, dişlerini de mi fırçalayacaksın koca ayının?
Evet.
Tamam, hadi dişlerini de fırçala.
Oradaki mikroplar gitmesi gibi.
Tabii ki mikroplardan da arındır. Poyraz, benim de hatam vardı. Özür dilerim sana kızdığım için ama canım yandı. O yüzden sana birazcık kızdım. Ben dengesiz durduğum için düştüm. Özür dilerim, benim hatamdı aslında.
Hiç bunu yapmadık.
Evet, hadi onu da yap bakalım. Ama ben kendimi iyi hissediyorum artık. Yaptığın iğne çok iyi geldi.
Şimdi bunu yapacağım. Hiç bunu yapmadım.
Tamam, hadi beni biraz daha muayene et bakalım. Ama çok iyiyim Poyraz.
Kalbim bir taneymiş.
Oo, bir tane miymiş benim kalbim? Ama benim kalbim...
Evet. Kalk, kalk ve sana 100 kalp alatacağım.
Ama benim kalbim kocaman. Herkesi sevebiliyorum ben.
Hadi Poyraz beni kaldır da tekrardan top havuzunda oynamaya devam edeyim arkadaşlarımla.
Dı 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 dı. Tamam.
Oy gene düştüm. Oley! Yaşasın! Koca ayı geri geldi aramıza. Süper koca ayı. Seni gördüğümüze çok sevindik. Hadi.